Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Dün Merkez Bankası'nın önemli bir sunumu vardı. Bu önemli sunum ardından dün akşam aynı zamanda Merkez Bankası'nda bazı görev değişiklikleri oldu. Tüm bunlardan sonra hem bunları yorumlamak istedim. Bu yorumlardan sonra biraz borsayla ilgili düşüncelerimi destekleyen aslında bazı analizler var. Bunları hazırladım. Bunları paylaşacağım. Bu videonun sonunda hem borsayla ilgili hem konutla ilgili hem diğer ürünlerle ilgili, yani hangi yatırımı yapıyorsanız yapın, aslında bir tık daha uzun vadeli görüşlerimi duymuş olacaksınız. Ben sizlerle biliyorsunuz çoğunlukla şirket analizleri paylaşıyorum. Şirketler üzerinden bir şeyler anlatıyorum ama teknik yorumları da işte haftada bir 10 günde yapmaya çalışıyorum ama herhalde bir yıldır takip eden, 1,5 yıldır YouTube'dan takip eden, daha önceleri takip eden herkes şunun farkında. Borsayı sadece teknik olarak takip etmiyorum. Temel olarak takip ediyorum. Teknik olarak takip ediyorum. Hem de makroekonomik olarak takip ediyorum. Ve bu üç şart ancak bozulursa borsadaki pozisyonlarla ilgili değişiklikler yapıyorum. Ve bu üç şartın okey olduğu noktada uzun vadeli borsa alım yeri aslında videosunu paylaşmıştım. Zaten buralardan alanlar özellikle hisse seçimlerinde de doğru kararları yaptılarsa zaten çok büyük kar elde ettiler. Bunları da zaten yorumlardan görüyorum. Mutlu oluyorum. Şimdi bu videonun sonunda yine birkaç grafik hazırladım. Biraz makroekonomik analiz olacak. Dün çünkü önemli ipuçları aldık sunumlardan. Bunun biraz borsaya yansımasını paylaşacağım. Yani videoda çoğunlukla makroekonomik analiz olacak. Çok sizleri sıkmadan çok hızlı üzerinden geçeceğim. Tüm sunumun üzerinden değil, sadece 3 tane şeyden bahsedeceğim. Bunlardan genel aslında sunumu değerlendirecek olursak Merkez Bankası'nın sunumu gayet başarılıydı. Tabii ki benim katılmadığım noktalar ya da cevap veremeyeceği sorular vardı diye düşünüyorum. Ama yerel seçimden sonra ben burada da bir değişiklik bekliyorum. Bu grafiklerden en beni şaşırtanı şu oldu. Hatırlarsanız size bu Hakan Hoca'nın özellikle şu grafiğinden bahsediyordum. Mevduat faizi ile Merkez Bankası'nın faizinin öpüşmesi gerektiğinden bahsediyordum. Ancak bu öpüşmenin normalde Merkez Bankası'nın fonlama faizinin yukarı çıkarak olmasını planlıyoruz. Normal ideal aslında ekonomilerde bu şekilde. Bizde olan iki şey var şu anda. Politika faizi tam o kadar artmıyor. Çünkü orada hala bence yerel seçim işte belki siyasi işin boyutu var. Çok fazla arttıramıyoruz ama piyasanın borçlandığı faizi yukarı çıkartıyoruz ki birazdan da geleceğim. Yani kredi faizleri Türkiye'de çok yükselmeye başlamış durumda. Taşıt da alsanız, konut da alsanız. Dolayısıyla Bu tarz varlıkların borçlanarak alındığı, borçlanarak mantıklı olduğu bir dönemden bir süredir zaten çıkmıştık. Şimdi artık iyice çıkmaya başladık. Diğer önemli nokta bilmemiz gereken mevduat faizleri noktası. Mevduat faizleri yükselmeye devam ediyordu ve bunu bir borsa için risk görüyorduk. Neden? Çünkü borsanın belirsiz olduğu dönemde mevduat faizleri çok yükselirse insanlar parasını borsadan mevduata kaçırabilir diye, ama mevduat faizleri düştü arkadaşlar. Bu borsa için müthiş olumlu bir gelişme. Daha önce borsadaki alım videosunun altında ve videonun içerisinde de özellikle bu faizle borsa arasındaki korelasyondan bahsetmiştim. Yani ne olursa ne yukarı gider ne aşağı gider. Bu videoyu zaten izleyenler pozisyonlarını tazelemişlerdir, yenilemişlerdir diye düşünüyorum. Önemli noktalardan bir tanesi dünkü sunumun genelini izlediğinizde parasal sıkılaşma devam edecek. Yani kredi faizleri yükselmeye devam edecek. Dolayısıyla krediyle bir şeyler alıp buralardan kazançlı çıkma dönemi giderek aslında düşüş trendinde, onu net olarak görebiliyoruz. Türkiye'nin CDS'lerinin düşmesi çok olumlu. Türkiye'nin makroekonomik olarak, çünkü daha düşük borçlanmasına yol açıyor. Aranızda Eurobond fonlarını taşıyanlar varsa da Eurobond fonları için de son derece pozitif söylemiş olayım. Tahminlere geldiğimizde tahminlerden en önemli gelişme herhalde Merkez Bankası'nın bu enflasyon tahmini bir anda daha gerçekçi ya da piyasayla beklenen noktaya geldi. 58'lere çıktı 2023 için. Belki bizim hissettiğimiz daha fazla olacak ama piyasa beklentilerine daha da yakınlaştı. Bu önemli. Buradan çıkarmamız gereken sonuç şu arkadaşlar. Politika faiz dediğim, yani enflasyon %60'larda ama piyasanın faizleri, yani şurada gösterdiğim faizler %30'larda. Eğer paranızı mevduat faizinde bekletiyorsanız kesin kaybediyorsunuz. Mevduat faizinde para bekletmek demek çok büyük yanlış yapmak. Dolayısıyla lütfen bu yanlıştan uzaklaşmamız lazım. Şu an paranın mevduat faizinde asla ve asla beklememesi lazım böyle bir dönemde. Bu grafiklerden çıkarmamız gereken sonuç bu. Enflasyon bir yıl boyunca %60 dönemin, yani %60 oranlarında kalacak. Önümüzdeki senelerde de %30'lara düşme patikasına girecek. Bu kritik. Ben bu yerel seçim tarihinden sonra bu düşüşün gelebileceğini, eğer doğrular yapılmaya devam ederse düşünüyorum. Çünkü oradan sonra bir tık daha farklı önlemler alınabilir. Çünkü hala bir 6 ay sonra 7 ay sonraki yerel seçim konusu bence Merkez Bankası'nın bazı araçları tam etkin kullanmasını engelliyor. Şimdi günün sonunda biz hala bu arada politika faizi ile enflasyon farkı arasındaki şu makas hala korunuyor durumda. Enflasyon yüksek kalmaya devam ediyor. Politika faizi henüz o kadar yükselemedi. Mevduat faizi de aşağı doğru geliyor. Dolayısıyla reel olarak parasını faizde ve faiz türevlerinde Bekleten insanlar kaybediyor. Şimdi diğer önemli nokta, bizim Türkiye'de en çok kullanılan birincisi mevduattır yatırım olarak, ikincisi konuttur, üçüncüsü işte altın, dolar, sonra hisse gelir. Bu videoda zaten bunların hepsini çok hızlı biçimde anlatmaya çalışacağım. Mevduat kısmını zaten anlattım. Şimdi gelelim işin faiz, kredi faizi noktasına. İhtiyaç kredi faizleri arkadaşlar özellikle buralarda yükselmeye devam ediyor. Ticari kredi faizleri yükseliyor ama mevduat faizleri düşüyor. Enteresan bir görünüm var. Bu şu demek, borçlanarak artık bir şeyler sahip olmak biraz daha zorlaşıyor ya da mantık olarak o kar farkı biraz daha değişiyor. Konut fiyatları enflasyonun altında yavaş yavaş artmaya başladı. Yani artış hızı devam ediyor ama artış hızı ciddi azalmış durumda. Enflasyon yüksek kalmaya devam ederken konut fiyat artışının enflasyonu yakalayamaması konutun aslında reel olarak aşağı doğru indiğini gösteren unsurlardan bir tanesi. Daha önce de paylaşmıştım. Bunun en önemli sebebi tabii ki fiyatların aşırı yükselmesiydi. İkinci olarak da bu faizlerin çok artması. Çünkü siz talep noktasında bir anda ciddi bir oradaki talebi kesiyorsunuz. İşin diğer boyutları var. İşte arz tarafı vesaire, onu tartışmaya gerek yok. Ama realite şu anda konut tarafının çok mantıklı olmadığını da bize net olarak gösteriyor ki yıllık konut faizlerinin maliyetleri 35 civarına gelmiş durumda. Yıllık faizlerden bahsediyoruz. Ciddi miktarda faiz. Buralardan dolayısıyla konut yatırımı yapacakların çok çok iyi iyi düşünmesi gereken bir noktadayız. Şimdi günün sonunda daha önce de çok kez paylaşmıştım. Tweet de atıyorum. Burada da paylaşıyorum. Yayınlarımın çoğunda sizlere borsa içerikleri, gerçek yatırımcılık içerikleri oluşturmaya çalışıyorum. Ama günün sonunda lütfen şunu unutmayın. Milton Friedman çok önemli bir isim. Enflasyonla ilgili önemli aslında kitapları, değerleri var. Söylediği şey arkadaşlar, enflasyonun çözümü genellikle ve çoğunlukla halkın alım gücünün düşmesiyle oluyor. Bu hepimizin başına gelecek. Çünkü işte eğer kendi maaşınızı belirleyemiyorsanız sonuçta bütçenizden ne kadar birikim yaptığınız ve ne kadar yatırım yaptığınız belli. Geri kalan işte %20 birikim yapıyorsanız %80'e %100 civarında zam geliyorken sizin 4'te 1 oranında biriktirdiğiniz parayla bu %80'den 4 kat daha fazla kazanmanız lazım ki yıllık alım gücünüzü koruyabilirsiniz. Dolayısıyla doğru yatırım yapmak Türkiye'de çok çok önemli. Doğru yatırım deyince tüm bu anlattıklarımdan yola çıktığımda daha önce de borsayla ilgili işte olumlu görüşlerimi paylaşmıştım. Bundan 2 sene önce işte ev almak, altın, dolar, bunların hepsinin doğru zamanlarında yakalarsınız çok çok iyi paralar kazanıyorsunuz. Konut tarafı bir ara çok yüksek kazançlar vaat etti ama şu anki duruma baktığımızda arkadaşlar borsa özellikle mevduat faizlerinin de ki sunum içerisinde tekrardan o kısma döndüğümüzde tekrar düşüşe geçmesi şurada borsadaki bence Özellikle TL bazında daha da yukarıya gideceğini gösteren en önemli sebeplerden biri. Borsanın önümüzdeki dönemde özellikle Mart ayına kadar, yani yerel seçim dönemine kadar alternatifsiz bir yatırım aracı olacağını net olarak düşünüyorum. Bu yüzden de dolar bazında daha önce size paylaştığım bir senaryo vardı. Bu senaryo üzerinde 300 dolarları geçmesini bekliyorum. Bu harmonik fonksiyonu olup olmasından bağımsız 300 doları geçtiği takdirde endeksin gelebileceği seviye benim beklentim 8000'ler seviyesine yaklaşıyor. Yani 8000 seviyenlerin üstüne artması demek. Şu an zaten 7000'lere geldik. Ama bizim her zaman odağımız ne arkadaşlar? Özellikle endeks değil, hisse senetlerini seçmek, doğru sektörleri ve doğru şirketleri seçmek. Uzun vadede baktığınızda doğru şirketleri seçtiğinizde arkadaşlar dolardan da altından da çok kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu grafikte şunu görüyorsunuz. Bu grafikte 2,5 yıllık bir sonucu gösteriyor. Altın %342, dolar %342, altın %576 kazandırmış ama endeksler bunların neredeyse 3-4 katı kazandırmış. Şimdi BIST 100'e baktığınızda dolar bazında kaybetmiş gözükebilirsiniz ama biz BIST 100'e yatırım yapmıyoruz. Biz doğru şirketlere yatırım yapıyoruz ve dolardan da altından da çok çok daha iyi kazanıyoruz. Dolayısıyla yapmanız gereken arkadaşlar borsa yatırımını öğrenmek. Borsaya doğru miktarda yatırım yapmak. Borsada fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecek ama ben bu videoları anlattığımda bir an aceleci hemen şu hisseleri alayım, hemen bütün paramı buna yatırayım yapmak demek değildir. Borsada bu şekilde bilmeden yaptığınız yatırımlar size büyük zararlara yol açabilir. Dolayısıyla acele etmeyin ama önümüzdeki dönemin borsa için çok alternatifsiz olduğunu unutmayın istiyorum. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Yani tüm yatırım araçlarına baktığımda sonuçta sizler gibi ben de yatırımcıyım. Neye yatırım yapılır dediğimde Türkiye'de önümüzdeki 6-7 ayda özellikle yerel seçim dönemini orada Mart ayına bir hedef tarih koyuyorum. O tarihe kadar şu an elimizdeki ürünlere baktığımızda borsa net olarak alternatifsiz bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden ne yapıp edip doğru şirketleri bulmayı, aslında nasıl yatırım yapmayı öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum borsaya. Ben bununla ilgili çok fazla faydalı içerik oluşturdum zaten YouTube'da. Benim kanalımı takip edenler de bunların farkındadır diye düşünüyorum. Bu videoda da aslında uzun vadeli borsa ile ilgili düşüncelerimi, net olarak yönümü mevcut makroekonomik konjüktürde bir kez daha özetlemek istedim. Umarım arkadaşlar sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.